Bölgeye ve Türkiye ekonomisine çok büyük etkileri olur. Çünkü biz özellikle ithalatta enerji olsun, hububat olsun Rusya ve Ukrayna'ya bağımlıyız. Ortalama olarak ihracat, ithalatımızın yüzde kırkı oraya bağlı. Bunun yanında ihracatımızda özellikle yaş sebze meyvenin yüzde altmışına yakını Ukrayna ve e, Rusya'ya gitmekte. Bunun bağlamında da lojistik sektörümüz e, çok büyük. Çünkü özellikle Doğu Karadeniz ihracatçıların e, yirmiye yakın gerek konteyner gemileri gerek rorolarla, tırlarıyla beraber Rusya'ya ve Ukrayna'ya ihracat yapmakta hatlarımız var. Tabii ki en çok e, bu işte zarar görecek ülke durumunda olan Türkiye. Çünkü Karadeniz'e en büyük sınır komşumuz olan Rusya'yla, bunun yanında gerek Rusya ile Suriye'de gerek Libya'da da aynı şekilde beraberce varlığımız söz konusu. Bunları hepsini gördüğümüz zaman Türkiye'nin burada e, çok bu iş uzaması halinde çok büyük zararlar göreceği aşikar. Burada Türkiye çok, e, burada şimdi her şeyden önce NATO ve Avrupa Birliği'nin bugün Ukrayna'yı nasıl yalnız bıraktığını gördük. Çünkü e, geçmişte Gürcistan'daki gerek Osetya'da gerekse Abhazya'da yaşanan olaylar, gerekse Ermenistan'ın aynı şekilde e, NATO'ya girmek istemesi doğrultusuyla işte Karabağ olayında Azerbaycan'a Rusya'nın destek olması gibi Rusya seksenli yıllardan e, onlara her ne kadar özgürlüklerini belli ölçüde verdiyse de NATO'ya bağlanmaları Rusya için çok büyük tehlike arz ettiğini bugün Sağır Sultan dahi biliyor ama bilmeyenler için e, e, şey ediliyor. Bugün Rusya işte iktidarın, Ukrayna'daki iktidarın bu şekilde gitmesi noktasında Rusya'daki, Ukrayna'daki krizin bitebileceğini öngörüyoruz. Çünkü Yalta'da da aynı oldu, Kırım'da. Ya bunu bağlı olarak şimdi eğer bu işte tırmandırırsalar Odessa e, Rusya alabileceğini ve dolayısıyla Ukrayna'nın sadece içeride sıkışmış bir ülke haline gelebileceğini herkes söylüyor, stratejik uzmanlar. Biz tarihteki örneklerden ders, ders çıkarmamız gerekir. Rusya'ya çok fazla karşısında durmamamız gerekir. Tarihteki süreci, tarihi incelediğimiz zaman dış ticaret politikalarında buna göre hareket etmemiz lazım. Ve biz de aklı selimin e, galip gelmesini bekliyoruz. Ve Ukrayna'daki yönetimin ısrarla NATO ve Avrupa Birliği sevdasından vazgeçmesi gerektiğinin de altını çizmek istiyoruz. Çünkü bugün Ukrayna'yı işte o NATO ve sözde işte Avrupa Birliği destekleyenler biliyorsunuz bugün için yanında yoklar. Ee, Rusya ile Ukrayna'nın da aynı zamanda birbirine geçmiş bir halk olduğunu da unutmamak lazım. Dolayısıyla diliyle, diniyle aynı olan ülkeler Yani biz, onlar akrabalar, aynı zamanda aynı vatandaşlar, geçmişte aynı bayrağı dalgalandırmış bir ülke olarak görmemiz ve ona göre hareket etmemiz gerekir. Türkiye çıkarları bunu gerektiriyor. Türkiye'deki dış politikada da biz Avrupa Birliği ve Amerika'nın e, geç, bize belli yerlerde olduğu gibi oyunda gelmememiz gerekiyor. Rusya'ya karşı da e, çok sakin ve, e, ve e, duyarlı hareket olmamız gerektiğinin altını çiziyorum.